Tek düşündüğümüz Rizespor'un menfaatleri. Rizespor bu adamı bir milyon iki yüz bin euro verip satın almış. Ciddi, yirmi yaşında cid, çok ciddi bir para vermiş yirmi yaşındaki bir adama. E bu adamı belki Rizespor beş milyon euroya satacaktı. Belki sekiz milyon euroya satacaktı. Biz verdiğimiz parayı dahi alamıyoruz. Bir de biz haraç alıyormuş oluyoruz. Galatasaray Spor Kulübü kimseye haraç vermez. Biz kimseden haraç falan almıyoruz. Siz bizi gasp ediyorsunuz. Ama bizi de kimse gasp edemez. Kimse de biz kendimizi gasp ettirmeyiz. Neymiş efendim? sekiz maç vereceklermiş, maça bilmem şöyle olacakmış, işte disiplin kurulu kararıyla denk gelmiş. Ben onu mu hesap ediyorum? Ben Karagümrük maçına çıkacağım, sağ kanadım yok, sol kanadım yok. Biliyorsunuz ki e, Yunus sol kanat oyuncusu, e, Ali, Ali Yavuz sağ kanat oyuncusu. İki, ben bunları nasıl Karagümrük maçında oynatırım diye üstüm başımı yırtarken adamların yaptığı hesaplar başka hesaplar. Yok efendim şey, şey disiplin kurulu kararıyla denk gelmiş de bilmem ne olmuş. Disiplin kurulu, ben de şimdi disiplin kuruluna kalkıp diyeceğim ki siz az az ceza verdiniz. Fenerbahçeli futbolcu Jailson Galatasaraylı futbolcuya bir tokat attı diye sekiz maç ceza verdiniz. Galatasaraylı futbolcu otuz metreden koşarak geliyor, bir kafa atıyor, yetmiyor, bir yumruk atıyor, yetmiyor, bir yumruk daha atıyor. Ona da sekiz maç veriyorsunuz. Tavanı on, onda on verecektiniz. E, Galatasaray'ı kolladınız burada diyeceğim ben de o zaman.